Herkese merhabalar, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bir dönem Kanal D ekranlarında yayınlanan Kısmetse Olur programının yarışmacılarından Melis Buse Betkayan'ın yaptırdığı estetik işlemler sonrasında tanınmaz hale geldi. Bir dönemin ilgiyle izlenen yarışma programı Kısmetse Olur'un eski yarışmacısı Melis Buse Betkayan son hali sosyal medyayı salladı. Melis Buse Betkayan yaptırdığı işlemler ve tekrar fit bir görünüme kavuşmasıyla dikkatleri üzerine çekti. Betkayan'ın en son kilolu halini görenler yaşanan değişim karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadı. İşte o kareleri sizler için sundum. Umarım videomu beğenirsiniz. Lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.